Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu sefer de yine farklı bir konuyla sizin karşınızdayım. Öncelikle YouTube kanalım gittikçe büyüyor ve aramıza her defasında yeni arkadaşlar katılıyor. Bu beni oldukça fazla mutlu ediyor. Ben de YouTube kanalımı traderlar ve borsaya yeni başlayan arkadaşlar için bir kütüphane haline getirmeye devam ediyorum ve aynı hızla da devam etmeye niyetim var. Şimdi bugünkü başlık önemli bir başlık. Zaten biraz sansasyonel bir başlık attım. Dikkatinizi çekmiştir ve amacım da bu videonun diğer herkesin dikkatini çekmesi ve daha fazla izlenmesi. Neden? Çünkü bu videoda bahsedeceğim bazı önemli konuların sizin traderlar olarak borsada önemli kurtarıcılarından biri olduğunu düşünüyorum. Başlık neydi? Borsadaki dertlerinizin tek çaresi günlük grafik. Şimdi günlük grafiğe ben zaten eskiden beri oldukça fazla önem veriyorum. Ve hem Twitter'da, sosyal mecralarda hem atölyede kendi öğrencilerime hep söylediğim tek şey var. Günlük grafik ve haftalık grafik. Bu iki grafik türü, yani bu iki zaman dilimi sizin borsadaki önemli kurtarıcılarınızdan biri. Yani aslında başımıza ne geliyorsa bu iki zaman diliminden daha aşağıda 15 dakikalık, 5 dakikalık, saatlik, günlük gibi zaman dilimlerinde işlem yapma isteğimizden kaynaklanıyor. Ve bu işlem yapma tarzı başımızı hep ağrıtıyor. Yani aslında siz günlük grafiklere ve haftalık grafiklere doğru evrildikçe birazcık daha güvenilir, birazcık daha sağlam, birazcık daha sonuç odaklı bir sistem tasarlamış oluyorsunuz. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi 5 maddede size neden günlük grafiğe hemen geçmelisiniz bunun cevabını vereceğim. Madde 1. Günlük grafik bir kere en önemli özelliği sizi manipülasyondan koruması. Yani sizi gürültüden uzaklaştırıyor. Ne demek bu? Bildiğiniz gibi gün içerisinde fiyat sürekli dalgalanıyor ve fiyatın arzına ve talebine eşlik eden ve bunları oluşturan gün içerisinde oldukça fazla gürültü oluyor. İşte kimisi toplu bir alım yapıyor, fonlar içeriye giriyor, fonlar satış yapıyor, high frequency trading robotları al sat yapıyor, kademe okuyorlar, derinlik analizleri var, şuraya kadar indirirsem bu kadar ucuz maliyetli mal alırım gibi bir sürü arka planda bizim takip etmekte zorlandığımız formüller çalışıyor. Dolayısıyla biz aslında günlük grafik kullanarak gün içerisindeki bu debdebenin de uzağında durmuş oluyoruz ve gürültüden de uzaklaşmış oluyoruz. Bir tane önemli bir söz var, bir kitapta okumuştum, çok haklı. Zaman dilimi ne kadar yükselirse grafiklerdeki gürültü o kadar azalıyor. Dolayısıyla biz günlük ve haftalık grafiklere bakarak aslında kendimizi bu manipülasyondan ve günlük grafiğin altındaki tüm zaman dilimlerinin oluşturduğu gürültüden uzakta tutmuş oluyoruz. Madde 2, günlük grafik pazarlığın bittiği ve alıcıyla satıcının aslında el sıkıştığı ve fiyatta anlaştığı noktadır. Yani gün içerisinde aslında o mum yapıları, yukarıya doğru bullish mumlar, aşağıya doğru bearish mumlar hep aslında bir pazarlığın sonucudur. Birisi gelir parasını koyar almak ister, birisi gelir malını satıp parasını alıp çıkmak ister vesaire. Eğer 5 dakikalık grafiklere bakarsanız çok fazla dalgalanma görürsünüz ve bu dalgalanmalar aslında pazarlığın hala devam ettiğini size anlatır. Peki bu pazarlık ne zaman biter? Saat 6'da borsalar, geleneksel borsalar kapandığında alıcı ile satıcı artık el sıkışmıştır ve o ürünün fiyatı sabitlenmiştir. Dolayısıyla aslında biz sabitlenmiş ve en iyi arz ve en iyi talebin oluşturduğu fiyat üzerinden bir sistem kurmalıyız. Tabii ki bu geleneksel piyasalarda geçerli. Kriptoda, Forex'te, 24 saat açık piyasalarda bir kapanış saati yok. Ama orada da biz kafamızda bir kapanış saati belirliyoruz ve o kapanış saatini sanki normal borsaların kapanış şeyiymiş gibi sinyal üreten bir veriye dönüştürüyoruz. Aslında hemen hemen aynı şey. Ya geleneksel borsalar kapanacak ya da biz kendi kafamızdan o mumu, günlük mumu kapatan ve bize sinyal üreten bir hale getireceğiz. Ne demek bu? Mesela ben kripto trading'de şöyle ilerliyorum. Her akşam saat 23.00'daki o mum, kriptonun mumu, Bitcoin olsun, Ethereum olsun, Solana olsun hiç fark etmez ama 23.00'da o coin'de oluşan son mum benim için artık sinyal mumudur ve piyasa kapanmıştır. Dolayısıyla bize zaten piyasaların kapanmasından ziyade fiyatların anlaşıldığı, arz ve talebin buluştuğu ve bize sinyal üreten veriler önemli. Dolayısıyla kriptoda saat 23.00'daki mum benim için bir kapanış mumudur. Siz de böyle yapabilirsiniz. Buradaki maksat gün içerisindeki o dalgalanmalardan bizi uzakta tutacak bir kafa yapısı inşa etmek. Madde 3, günlük grafik dediğimiz şey bizi aslında high frequency trading robotları dediğimiz algoritmik işlemcilerden koruyor. Son istatistikler şöyle, Borsa İstanbul'da bile özellikle vadeli tahtalarda işlem hacminin neredeyse %60'ı 65'i bu high frequency trading robotları ve algoritmik işlemcilerden geliyor. Mesela kripto tarafında, forex tarafında bu çok daha fazla. Borsa İstanbul'da bir tık daha az ama sonuçta gün içerisinde fiyata bakarken o mumların oluşumu genelde high frequency trading robotlarının işlemleri, arz ve talepleri sayesinde oluşuyor. Dolayısıyla onlar da daha iyi yerden maliyetlenmek ve daha iyi yerden satabilmek için sürekli iğneler ve gölgeler bırakmak üzerine aslında kurulmuş robotlar. Yani aşağıya doğru fiyatı çöküp bir FUD yaratıp o malları almak, yukarıya doğru fiyatı hızlıca sürükleyip bir FOMO yaratıp o malları o FOMO'lanan kişilere satmak üzerine kurulu bir sistem var. Dolayısıyla bunlar hep gün içerisinde binlerce işlem yapan robotlar ve bunların oluşturduğu tuzaklara çok kolay düşebiliyorsun. Hele ekran izliyorsan. Düşün yani ekran izliyorsun, elinde bazı mallar var.
Çok sert bir düşüşte acaba daha da düşecek mi, ben satsam mı diye düşünüyorsun. Veya çok sert bir yükselişte acaba alsam mı, daha da yükselecek mi, buradan bir para kazanabilir miyim diye düşünüyorsun. Ama aslında bunlar bu akıllı para dediğimiz bu high frequency trading robotlarının ve işlemcilerinin sende yarattığı duygusal manipülasyonlar. Sende bir FOMO yaratarak, sende bir alım isteği yaratarak elindeki malları satıyor. Sende bir korku, sende bir FUD yaratarak elindeki malları alıyor ve bu döngü gün içerisinde onlarca kez devam ediyor. Sen günlük grafik bakarak ve akşam kapanışa odaklanarak tüm bu gürültüden de uzaklaşmış oluyorsun. Madde 4. Sende oluşacak FOMO'yu ve FUD'u yine günlük grafiklerle kontrol altına alabilirsin. Bir önceki maddede söylemiştim. Aslında günlük grafiğin dışındaki gün içerisindeki oluşan grafikler sürekli duygusal manipülasyona seni yanaştırıyor. Yani hep böyle uzaya kadar gidecekmiş gibi ve sensiz gidecekmiş gibi hissediyorsun veya inanılmaz düşecek ve elindeki parayı da kaybedecekmişsin gibi hissediyorsun. Bu duygular dönüyor, dönüyor, dönüyor ve sen hep FOMO'lanıyorsun ve FUD'lanıyorsun. Dolayısıyla duygusal manipülasyona hep açık oluyorsun ve içgüdüsel bir şekilde üzerinde düşünülmemiş, az analiz yapılmış veya hiç yapılmamış bir tuşa basıyorsun. Hemen alıyorsun, hemen satıyorsun. Dolayısıyla sen günlük grafiğe kendini atarak bu gün içerisindeki duygusal manipülasyona, içgüdüsel, dürtüsel tuşa basmaya hep aslında dur demiş oluyorsun ve gün içerisinde oluşacak FOMO'ya ve FUD'a da bir şekilde mesafe koymuş oluyorsun. Madde 5 bence en önemli maddelerden biri. Günlük grafik seni zombi olmaktan kurtarır. Şimdi muhtemelen belki gençsindir, yaşın uygundur, müsaittir veya başka bir ilgi alanın yoktur veya okuldan sıkılmışsındır, ailenden, sevgilinden sıkılmışsındır. Hep cep telefonunu alıp böyle refresh refresh yapa yapa acaba pozisyonlarım ne oldu, Forex'te ne olduk, kriptoda ne olduk, Borsa İstanbul'da ne olduk diye düşünüyorsundur. Veya kazandım mı, kazanmadım mı, yeni poz açayım mı, stop mu oldum vesaire diye hep elde telefon veya ekrana bakarak sürekli böyle bir piyasayı takip edeyim, pozisyonlarımı takip edeyim modundasındır. Ama unutma, senin aslında bu modun tamamen zombileşme modu. İleride hayatına yeni insanlar girecek, evleneceksin, çoluğun çocuğun olacak veya işte bir sevgili yapacaksın veya kendi hobilerin olacak. Hayatta başka şeylerin de anlamlı olduğunu anlayacağın bazı zamanlar gelecek. Dolayısıyla sen sürekli o refresh yaptığın ve pozisyonları takip ettiğin zombilikten artık rahatsız olmaya başlayacaksın. En azından bende öyle oldu. Ben de tabii ki hayatımın bir kısmında ne yazık ki day trading ve scalping zombiliğine bulaştım ve 3 yıl 4 yıl neredeyse telefon elime yapışık bir şekilde gezdim. Arabada telefon, elimde telefon, sokakta telefon, sosyalleşirken telefon. Neden? Çünkü açık pozisyonlarım var. Para kazanıyor muyum, kaybediyor muyum? Hep bunu takip etmek zorundayım. Ama sohbeti kaçırıyorsun. Ailenle olan tecrübe anlarını kaçırıyorsun. Güzel anıları kaçırıyorsun. Kendini dinlemeyi kaçırıyorsun. Başka şeyde senin potansiyelini gösterebileceğin hobileri veya yeni alanları kaçırıyorsun. Kısacası hayatınla ilgili her şeyi kaçırıyorsun. Günlük grafik takip edersen aslında sana sadece 15-20 dakikalık Gün kapanışında karar verecek bir zaman lazım. Sonrasındaki tüm hayatına devam edebilirsin. Dolayısıyla günlük grafik seni zombileşmekten kurtarıyor. Ve son madde, acaba 5 madde mi dedim bilmiyorum ama bu da ekstra olsun. 6 madde, yani 6. madde, günlük grafik her zaman daha güvenilirdir. Neden? Çünkü gün içerisinde aslında oluşan o yukarıya veya aşağıya tüm hareketler küçük küçük formasyonların tamamlanmasıdır. Ama günlük olan grafik veya haftalık olan grafik sana orta vadeli swing formasyonları gösterir. Yani gün içerisinde bir formasyon görmüşsündür 5 dakikalıkta, bir long fırsatı görmüşsündür. Long'a girersin ama 3-4 mum sonra birden short olur veya işte likidite olur, likidite tuzağına düşmüş olur. Ama günlük grafikte 4-5 mum veya hatta 1-2 hafta devam eden bir harekete dahil olma ihtimalin daha yüksektir. Çünkü sadece sen değil, aslında high frequency trading robotları dışındaki herkes, işte fonlar, emeklilik fonları, hedge fonlar veya daha büyük balinalar hep günlük grafik kullanır. Yani bize manipülasyon yaratan şey aslında high frequency trading robotları. Onlar gün içerisindeki hacmin %60'ını 70'ini yaparak ve binlerce emir vererek gün içerisinde domine ediyor. Ama bunlar dışındaki, yani robot işlemciler dışındaki senin benim gibi normal işte akıllı retail traderlar veya balinalar veya fonlar gün kapanışını bekliyor ve eğer oluşan formasyon varsa o formasyonun tetiklenmesi ve take profit noktasına gelmesine kadar sabrediyorlar. Dolayısıyla gün içerisinde oluşan o sürekli arz talep dengesizliği biraz güvensizlik yaratıyor. Ama günlük ve haftalık grafik her zaman en azından gün içi grafiğe göre daha güvenilir sinyaller üretiyor. Evet dostlar, size toplam 6 tane madde ile sizin belki de tek kurtuluşunuz olan günlük grafiğe geçmeyi anlattım. Bence eninde sonunda biz sizlerle günlük grafikte buluşacağız. Çünkü ben de bu yolları yürüdüm. Belki şu an trading'de scalping veya day trading yaparak günlük kazançlarla çok büyük paralar kazanma hayalindesin. Veya işte 3 dolar buradan 5 dolar buradan alayım, gün sonunda 150-200 dolar kazanayım hayalindesin. Ama unutma, bunlar ne kadar fazla mum oluşturursa sen o kadar fazla tuzağa çekilirsin. Bize günlük grafikte oluşacak net ve fiyatı sabitlenmiş bir mum lazım. Eğer bunu daha önce hiç denemediysen ve benle yeni tanıştıysan hem Twitter hesabımda anlattığım hem borsaninizinden.com blogunda anlattığım tüm felsefeye bir bak ve şunu unutma. Ne kadar düşük zaman dilimi o kadar yüksek gürültü. Dolayısıyla gürültüden arınmak ve daha sağlıklı, daha güvenilir sinyallerle bir sistem tasarlamak için günlük kapanışlara odaklan. Bence bu trading hayatında önemli bir dönüm noktası olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.